Ben şimdi bir defter tutuyorum ve bu defterde derslerime çalışıyorum. Dünkü derslerimi.
Ne var o defterde?
Bunu da alıp bundan da ders çalışacağım.
Ne var o defterde? İngilizce mi çalışıyorsun, elti görümce mi çalışıyorsun?
Evet, görümce çalışıyorum.
Ne?
<laughs> Göstermemi ister misiniz?
Tabii ki de. Banu'nun defterini göreceğiz şimdi hep beraber, hazır mısınız?
Kalem kutum da var böyle.
Kalem kutu. Çok şekersin ya.
Evet, takım.
Çalıştın.
Evet, birkaç tane aklıma takılan soru var. Sonra onları da
Hazır mısın?
Hazır mıyız?
soracağım.
Hazır, hazırız.
Ben hazırım.
Ben hazırım. Açıyorum defteri. El yazını da göreceğim.
Biz de öğrenelim.
Aa, <laughs>
Ne, çöp adam mı çizmiş, ne yapmış?
Şaka yapıyorsun.
Vallahi şaka yapmıyorum. Prensesler masası diye açılıyor zaten defter efendim. Kırmızı kalemle. Çeviriyoruz. Akrabalık ilişkileri. Benim gelin ve damadı çizmiş. Damadın kız kardeşi gelinin görümcesi. Görümce kız olmalı. Bacanak erkek olmalı. Kayınço erkek olmalı. Baldız kız olmalı. Çok haklısın.
Cinsiyet
Bunlar önemli.
Evet, evet.
belirlenmiş, tamam.
Öncelikle onu çözmüşüz.
Cinsiyet belli, evet.
Evet. Altında kırmızı kalemlerle çizmişler.
Sonra yakınlık derecesine bakalım.
Sonra her sayfaya bir akraba. Kayınço. Kocişin erkek kardeşi. Şimdi soruyorum o zaman ben sana, buraya çalışmışsın, yazmışsın.
Tamam.
Bacanak kimdir?
Bacanak'ta şimdi ben birisiyle evlenmişim. Benim bir tane kardeşim var.
Ay canım, buraya kısacık bir cümle olarak yazmışsın kim olduğunu. Bacanak kırmızıyla.
İki kardeşle, iki kardeş, bir saniye.
Bir cümle yazıyor burada zaten, ezberlemiş olman lazım.
İki kardeş farklı kişilerle evlenince onların koç işleri birbirlerinin bacanağı olur.
İki kız kardeşin kocaları yazmış
Doğru söylüyor, evet.
Evet.
zaten. Buraya da çalışmış efendim. Bakalım. Kayınbaba kocişin babası. Kaynana kocişin annesi. Kocişin kız kardeşi bu ikiye ayrılıyor.
Evet.
A büyük görümce, B küçük görümce.
Küçük görümce. Bir de ortanca görümce var.
Şey, erkek,
Elti kim? Dün ben bunu da bilememiştim bak.
erkeğin eşinin kız ka- yok o baldız.
Vallahi sen dün gece
Benim bir sorum olacak.
bayağı şey yapmışsın. Al defteri, kalem kutu.
Benim ee, birkaç tane takıldığım soru vardı.
Kirve ne oluyor?
Kirve.
Kitlendin şu an değil mi? Kirve ne?
Oo, çok zor soru.
Kitledim şu an.
Dedin.
Biliyorum.
Nasıl?
Şimdi ben evlendim, benim bir çocuğum oldu, erkek.
E, e,
Sonra erkek çocuğum sünnet oldu.
evet.
Sonra onu elini tutan kişi.
Çak.
Aa, bugün sen, bugün sen,
Benim bugün her şeyim düşüyor.
Derslerime iyi çalışmış mıyım?
Aa.
Harikasın.
Ama benim size birkaç sorum oldu.
siz derken
Bana eyvah eyvah bana sorusu var.
Yani genel olarak, çünkü ben bunları bilemedim. Kafama takıldı, böyle gece düşündüm bunlar ne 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 diye arama motoruna yazıyorum, çıkmıyor böyle.
söyle bakalım.
Şimdi ben bir anne olmuşum.
İnşallah.
Benim oğlumun amcasının bir karısı var. O benim neyim olur?
Senin oğlunun amcasının karısı.
Ben, evet.
Eltin oluyor.
Ne?
Amcası senin e, kocanın kardeşi olduğu için onun karısı da eltin oluyor.
Ben bir anneyim.
İki gelin elti oluyorsunuz. Anladın mı?
Ben bir anne oldum.
Evet.
Benim bir oğlum var.
Tamam.
Onun amcası var.
Onun amcası kim oluyor? Senin kocanın kardeşi oluyor. Değil mi?
Evet.
Evet.
O zaman erkek şey.
Onun erkek şey derken
Neyim oluyordu?
Bacanak.
onun karısı eltin oluyor.
Tamam. Bir tane daha bir sorum var.
Sor canım.
Benim bir dayım var.
Evet.
Dayı kim?
Dayım.
Yani kim olursa dayın oluyor. Kimin nesi dayı?
Kim dayı oluyor yani?
Annemin abisi.
Evet.
Dayımın tek kız kardeşi var.
Evet. Dayının bir kız kardeşi var.
Evet.
Yani teyzen.
Teyzen.
Evet.
Kocası benim neyim olur?
Teyzenin kocası.
Teyzenin kocası enişten olur.
Enişten.
Eniştem. Dayımın tek kız kardeşi.
Dayının kız kardeşi de teyzen olur.
O da annen olur. Annesi olur.
Teyzesi olur. Dayının kız kardeşi ya da annesi olur.
Dayı tek kardeş ve annesi olur.
Tek kardeşi ise annen olur.
Tamam. Dayının tek kız kardeşi teyze.
Hayır, dayının tek kız kardeşi ise annen olur.
Evet, çünkü dayımın kız kardeşi benim annem olur.
Evet.
Annemin bu kız kardeşin kocası diyor. O zaman babam olur.
Ben kaçıyorum.
Ay! Annenin kız kardeşinin, teyzenin kocası.
Kalkın. Hep birlikte gidiyoruz. Evladım sen iflah etmezsin. Boşuna tarama şunu be.
Ama soruları bildim.
Güneş geçmiş gibi olduk kafama resmen.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.